Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda muhtemelen daha önce hiç karşılaşmadığınız 7 farklı siteyi sizlere tanıtacağım. Bu 7 farklı sitenin sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Sizin de kullanışlı fakat çok fazla bilinmeyen site önerileriniz varsa yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz. İyi seyirler. Birinci sitemiz A Good Movie to Watch. Google'a A Good Movie to Watch yazıyoruz. Çıkan siteler arasından birincisine tıklıyoruz ve bu ekran bizi karşılayacaktır. Bu siteyi hangi filmi izlemeliyim diye düşündüğünüzde kullanabilirsiniz. Farklı platformlarda film aramak yerine bu siteyi kullanarak hızlı şekilde film tercihinde bulunabilirsiniz. Filmlere tıklıyorum ve sol tarafta yer alan filtreleri kullanarak film tercihinizi yapabilirsiniz. Sloganına baktığımız zaman algoritmalar tarafından değil insanlar tarafından seçilmiştir. İnsanların görüşlerine göre bu filmler sizin karşınıza çıkmaktadır arkadaşlar. A Good Movie to Watch ile hızlı şekilde film tercihinde bulunabilirsiniz. İkinci web sitemiz Witeboard.com. Google'a Witeboard.com yazdığınız zaman bu ekran sizi karşılayacaktır. Burada güzel kısım ortak çalışmalar yürütebilirsiniz. Tamamen çalışma arkadaşlarınız ile beraber bu ekran üzerinde işlemler gerçekleştirebilirsiniz. Alt tarafta yer alan işlevleri de kullanabilirsiniz. Mesela kalem var, çizgi var, metin yazabilirsiniz ya da silebilirsiniz. Bunları tamamen kullanmak sizin elinizde. Hangi amaç için bunu kullanıyorsanız sol tarafta yer alan bölümü kullanarak mesela siyah ve beyaz arasında geçişi yapabilirsiniz arkadaşlar. Birçok özelliği mevcut. Üçüncü sitemiz online resim düzenleme sitesi. Google'a Edit.photo yazdığınız zaman bu ekran sizi karşılayacaktır. Buraya geldiğiniz zaman Select Photo diyerek fotoğrafınızı ekleyebilirsiniz. Fotoğraf ekledikten sonra kırpma ya da diğer işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Yukarıda menülerde mevcut. Sol tarafta filtreler var. Mesela filtrelerden herhangi bir filtreyi seçebilirsiniz. Yine fotoğrafınıza çerçeveler ekleyebilirsiniz. Bu şekilde çerçevelerde yine ekleyebilirsiniz. Birçok özelliği mevcut. Son olarak da işleminiz bittikten sonra export diyerek JPEG ya da diğer formatlarda PNG olabilir, GIF olabilir, indirip resimlerinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde fotoğraf düzenlemek için bunu kullanabilirsiniz. Dördüncü web sitemiz Alternativto. Bu siteyi kullandığınız ücretli programlara alternatif bulmak istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Örneğin Photoshop ücretli bir program. Photoshop için alternatif bir program arayışına girdiğiniz zaman buraya Adobe Photoshop yazdığınız zaman Photoshop'a alternatif olacak programları burada listeleyecektir arkadaşlar. Bu programları kullanabilirsiniz. Mesela burada ne var? GIMP var. Yine Krita var. Bu şekilde bu programları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela Office yazalım.
Microsoft Office 365 yazalım. Onun alternatifi olarak hangi programları kullanabiliriz? Buradan gördüğünüz gibi bu şekilde programlar çıkmaktadır. Siz de alternatif program bulmak istediğiniz zaman bu siteyi kullanabilirsiniz. Alternativto. Beşinci programımız Ninite arkadaşlar. Bilgisayarı yeniden kurduğunuzda programları teker teker yüklemeniz gerekiyor. Örnek Chrome, Zoom ya da iTunes gibi programları sıfırdan teker teker yüklemeniz gerekiyor. Bunları Ninite ile toplu olarak indirebilip yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada programlar mevcut. Seçim yapmanız gerekiyor. Örnek Chrome'u seçtim, Zoom'u seçtim ya da iTunes'u seçtim. Buradan alt tarafa indiğimizde Get Your Ninite var. Buna tıklıyorum. Benim oluşturmuş olduğum 3 programı indiriyor arkadaşlar. Bakın şu an gördüğünüz gibi Ninite, Chrome, Zoom, iTunes bunları indirdi ve tıkladığımda kurulumu gerçekleştirecek. Siz de programları teker teker sitelerine gidip kurmaktansa, indirmektense buradan programları seçip bir paket halinde indirip sıfırdan kurabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6. sitemiz wormhole.app. Baktığımız zaman yazımı da bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu site aracılığıyla 10 GB'a kadar olan dosyalarımı paylaşabiliyorum. Bakın basit gizli dosya paylaşımı şeklinde bir açıklaması var ve 24 saat sonra bu paylaştığınız dosyalar sistemden ayrıyeten siliniyor arkadaşlar. Wormhole.app'ı dosya paylaşımı için kullanabilirsiniz. Tabii ki de alternatifleri de mevcut. Evet arkadaşlar, 7. sitemiz Ultimate Book List. İngilizce bir site ama faydalı olacağını düşündüğüm için ben buraya bunu ekledim. Şimdi ben bunu Türkçe'ye çeviriyorum ve devam ediyorum. Şimdi hayatlarını değiştiren kitaplar. Arkadaşlar ünlülerin kitap önerileri mevcut burada. Gördüğünüz gibi birçok ünlü mevcut. Bir tanesine girelim mesela. Bill Gates'e giriyorum. Bakın alt tarafa doğru indiğim zaman 115 önerilen kitap var burada. Bu kitapları inceleyebilirsiniz mesela ya da yine ana sayfaya geliyorum. Bakın farklı bir ünlüye girdiğim zaman örnek Steve Jobs'a giriyorum. Yine gördüğünüz gibi bu şekilde buradan kitapları inceleyebilirsiniz. Bu şekilde yeni kitaplar keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan hepsini göster dediğim zaman burada kişilikler ve kitap bölümü mevcut. Buradan kitabı seçerek de yine filtreler ekleyebilirsiniz. Yani farklı türden kitapları da listeletebilirsiniz. Yazar şeylerden, ünlü kişilerden bağımsız olarak genel anlamda kitapları da burada listeleyebilirsiniz. Bu şekilde kitap severler için faydalı olacağını düşündüğüm bir site burada arkadaşlar.